Yani biz iyiliği Allah için yapıyor, senin için mi yapıyor?
Deus bre maymun. Daha söylediğim de değil, daha kendi kendine şey yapayım.
<laughs>
He. Seni yükseğe çıkar diyorum işte, daha ne yapayım? Seni başımdan mı gezdirim?
Nereye yükseğe çıkartayım?
He, depemde.
Nasıl yani?
Nereye gitsem diyorum ki Sedat'ın iyiliği var bana diyor.
<laughs>
He.
Biliyorum ya, Sedat bizim orada
Hı hı. Ben hastaydım çünkü göğüs kanseriydim. E sen bana yardım etmesen ben belki bu halde olmaz.
Öyle. Onu biz, onu Allah bilsin, bir şey olmaz.
Olsun. İyilik unutulmaz.
Ya.
Seven dostlarımız çoktur, Allah'a bir şükür olsun.
Ya çok.
He, duluğuna fısladım Sedat.
<laughs>
Evet, bir kahve de bize ısmarlamıyor vallahi.
Başım üstüne sana da kahve ısmarlarım.
Vallahi bu kadar Şey Gülnaz abi.
Merhaba Ferruh'la. Canlı yayın yapıyor abla.
Gel otur gel ama gel otur gel.
Sağ olasın. Canlı yayın yapıyor. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler. Günaydın, günaydın, günaydın. Ben bu e, e, ama <laughs>
Günaydın mı? Günaydın mı kalmış lan? Saat on bir on ikiye gelmiş babam.
şimdi ben biraz döneyim de.
Arkanın öbürünü mü dönemiyorum bize maymun ne diyorsun sen?
Yo, ışığı ayarlamaya çalışıyorum da.
Beni düşürüyordun ha manyak.
<laughs> Hani ışık, ışık böyle, ışık böyle kapkara mı çıktı?
Çok komiksin Sedat. E ne dek beyazların elini mi öpeyim?
Hatice abla nasılsın?
Vay.
İyisin inşallah.
İyiyim sağ ol.
Canlı yayın yapıyor. Valla.
İyi.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Bizdeki de bu meslek işte ne yapar Hatice abla.
<laughs> Değerli izleyenler, yakında yerimizi tuttuk, yazıhanemizi tuttuk.
He, he.
Bunun da müjdesini verelim.
Ne zaman?
İslahiye'de gündem. E, televizyonu Allah kısmet ederse internet televizyonunu açıyoruz. Bu konuda sizlerin de desteğini bekliyoruz. Gülnaz'la ben. Allah kısmet ederse çiçek, sıla çiçeklik var.
Ne zaman başlıyor? Bir elini indir, elini indir de konuş.
Sıla çiçeklik var ya.
He.
Onun üstünde yazıhanemizi tuttuk.
Vay.
E, en kısa zamanda inşallah ayın yirmisine kadar bitirmiş oluruz.
İyi, ben de senin dövrüne bir teneke bağlarım.
<laughs>
Allah Sedat. Ne yapayım?
Sen kendi dömürle tenekeyi bağla.
Seninle bağlarız lan manyak çekerik.
Evet, varan ne dedik? Varan bir. Varan bir.
He.
Acaba Gülnaz Mersin'e sık sık neden gider? Soralım.
Kim diyor?
Bir saniye soralım.
Lan ne diyorsun sen maymun o aynı şey bar cıvırları gibi bir dönüyor bir ediyor.
<laughs> Ne neden gider?
Yeter ha.
Sevgili izleyenler, Gülnaz Mersin'e
Vallahi yok lan manyak, bacımın torunu hasta o yüzde git.
hiç kusura bakma. Ben biliyorsam orada bir şeyler var.
Ne biliyorsun? Kur'an'ıma yok.
Ne var?
Yok iyi ben o bildiğin cıvırlarda değilim ha. Ha.
<laughs>
Yok ben ne yapacağım abam? elli tane koca usta gene şöyle tenezzül edip de bakmam.
Bakman. Ama geçen
Vallahi bakmam.
Bir tanesini ne yapacaksın? Adam bir tanesini şey yapıyor.
Koca ne ki? Aa, benim boyum kadar benim naftam var. Bana yakışır mı?
<laughs> e tamam, geçen gün ne diyordun?
Ha. İyi. Yürü nerede koca varsa doluğuna fıslayayım ben.
<laughs>
He ya fısladığım koca. Draman Usta amca sana demiyorum sen alınma üstüne.
E, hep buradayız, ne yapalım?
Am, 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 amcamız kıymetli yanımızda.
He.
Sen başımızda yerin var amca.
Amca bir el salla. <laughs>
Gözünü sevdiğim amca.
Canlı yayına.
Heye. Ne diyeceğim ben kocaya amca?
Değerli izleyenler, şimdi şimdi ben size soruyorum. Gülnaz.
Düğün yapacağım. Mersin'e dün onun için gittim. Birisine okuntu verdim heye.
Mersin'e mi? Mersin'de mi düğünü?
Ya amca
Yok burada yap.
Davet et geleceğim Mersin'de. Mersin'e gidiyorum, düğününe geleceğim.
amca isim neydi?
Ha.
He.
İsim neydi amca?
İsmet.
İsmet amca, bak canlı yayındayız. Şu, şu an bizi altı yüz kişi izliyor. Bir el salla istersen.
Ben de mi sallayayım?
He. Ee, İsmet abi, İsmet abimiz gelecekmiş Mersin'e düğüne.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Lan gerizekalı düğün Mersin'de mi olan neydi?
Ee, <laughs> düğün Mersin'de değil mi?
Yok.
He. Şimdi
O kız tarafı beni yedi sömürdü.
niye?
Gittim.
Davet ederse geleceğim vallahi.
Vallahi gel amca başında yerim var.
Davet ettiğin an düğününe geleceğim.
He, he. Allah razı olsun baba, Allah çocuklarını bağışlasın.
Tamam. Teşekkür ederim, sağ ol.
Kız tarafı beni yedi somurdu İsmet emmi.
Neyi var? Niye? Niye ne oldu?
Kimin kızını alıyorsun?
Bacımın kızını alıyorum.
Kim bacının kızı?
Bacım da bir yılan gibi çıktı bana.
Duran'ın neyi?
<laughs>
He?
Duran'ın neyisin sen?
Ben Duran'ın akrabası. Öldü ama rahmetli.
Ya biliyorum, iki ay, iki üç ay oldu.
Hı hı. Hı hı.
Başka kim var orada?
Benim kimsem yok başlamam Mersin.
Sohbet koyu.
<laughs> Hadi hoşça kal.
<laughs> Sağ olun.
Kız tarafı o gün git götürdü beni burada şu Burhan var ya.
Evet.
Orada gittim mobilyayı çektim. Kısıl borca çektim.
Hadi kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
İki yeken baynadık öğünde.
Kaç eken?
İki. Sekiz milyar borcum kalan müdafaa.
Bir kere daha yap. Bir kere daha yap. Şimdi değerli izleyenler.
Mersin'de aman burada sekiz milyar kaldı Burhan'a.
Dedikoduya bakın bakın.
Hı. O kız tarafı var ya beni yedi sömürdü.
Şimdi
Bunları yazanla mağala yapar.
niye niye? Lan yazmıyor, canlı yayındayız. Ne söylerse çıkıyor işte. <laughs>
Söyleme onları deli misin sen?
Lan söyledin işte, ben mi söyledim? Allah Allah. Diyor şimdi telefona telef, canlı yayındayız diyorum.
Vallahi ben de güylediğim yerde görsem kalkmam.
Telefona karşı söylüyor. Diyor bunları da yazma.
Ha.
Buyur. Nasıl yazdım ben zaten direkt söylüyorsun sen.
Vallahi beni çok batırdılar Sedat.
<laughs> De söyleme.
Yerden yere vurdu.
Söyleme söyleme.
Biraz söyleyeyim de duysunlar bile.
O zaman evet Gülnaz içini dökecek.
Biraz. Utansınlar biraz vallahi.
Utan, utanma var mı ki?
Ha, ha. Bacım olmasa gözüm olsun. Kim oyar diyor, gözünü diyor, kızım oyar diyor.
<laughs>
Vallahi. Ya git yedi kat yabancıda kız cennet gen akrabada alma.
Allah Allah.
Vallahi akraba yılan gibi sokar böyle.
Bu kadar kötü. <laughs> Bu kadar kötü yani.
Akrep olur.
Bu kadar kötü mü?
Ama nerede akraba varsa güyleyem akrabaya ben.
İbrahim abi. Bacısına laf söylüyor. Diyor bunu burada söyleme.
Sen bacıma ne laf söyleyeceğim?
<laughs> İzleyenlere bak. Diyor bunu burada söyleme. Değerli...
Hele biraz oku hele biz de dinleyek de şunları.
Canlı, canlı yayın yapıyorsun tamam, haberin yok mu?
Sen, İbrahim abi sana kahve söyleyecekmiş.
Kahve söyleyeyim mi? Kaç?
Söylesene İbo, İbo. Bir kayfeden mi korkuyorsun İbo?
Sende,
<laughs>
sende kahve içecek ağız mı var?
Gel ben sana söyleyeyim oğlum kayfenin ne olacak?
Sende az kahve içecek ağız var mı?
He? Sende var mı o ağız maymun? He? To tipe bak maymun tipli.
Kurban olsun ona.
He, tipinize fıstıyan ben sizin.
Hoş.
Oşta bin de şeye uç.
Evet. E, ufak parsan kara şimşek dertli diyor.
Sen gene hafta sonu Mersin'de geçirdin.
Allah Allah.
Ne diyor?
<laughs> Kara şimşek dertli.
Kara, Kara Şimşek nereden çıktı bak.
Vallahi şu sekiz milyar afa benim boynuma.
Gülnaz'ın yeni adı. Kara, <laughs> Kara...
Lan siz deli misin sen?
Hayrettin afa, afasına güleyim onun diye.
Hayrettin, o afana fıstıyam senin.
<laughs>
Hayrettin. Çarkına fısladım.
Yeşil Vadi şarkı söylesin dinleyek demiş. Ümit Köse. Ümit abi merhaba.
Ümit abiye de selamlar burada.
Ee, Ömer Yaylamaz Batman'dan takip ediyorum. Muhabbetiniz bol olsun. Eyvallah.
Ne muhatap ediyor babam ha, konuşuyor.
Kılıç Songül Mehmet Kılıç selam olsun. Muhammed Aksever selam demiş. Simge.
Ortada bir çay yok, bir yemek yok.
Aa Simge.
Ne ha, kuru kuru oturuyor.
Simge diyor onun duruna fıslayayım.
Singenin burnuna ben fıslayayım duluğuna.
<laughs>
Heye, Singe düğün yapacağım, Singe de davetli gelsin.
Ee, özel davetlimiz.
Heye, başımda yeri var arkadaşım benim.
Ee, Songül Akgün Gülnaz'a selam demiş. Zeynep e, geçti. Saliha Mehmet Hocam. Mehmet Hocam sevgiler.
E okusana lan maymun sen.
E, geçiyor direkt geçiyor, ben ne yapayım?
Niye sen okumuyorsun? Anca sana mı selam salamlıyorlar bunlar?
Lan Allah Allah direkt geçiyor ha. Yetişemiyorum ki.
Senin gibi tam gilavalar çok oğlum.
Suna Temel maymun yazmış. Vallahi Suna Temel maymun yazmış sana.
Suna Temel kimde?
Tanımam. Sami e, fısladığım Gülnaz yazmış.
Yazabilir cıvırdır.
Ufak Barsan. Ufuk Barsan düğünde yemek verecek misiniz yazmış. Vermez miyiz ya?
Ne yemeği lan?
O sabah şekerleri Neşe, Neşe Yıldız yazmış. Eyvallah.
Yemek derdine mi düşmüşük biz bana düğün?
<laughs> Biz de biz şey derdine düşmüşüz. Yemek derdine mi düşmüşüz?
Vallahi düğün yapmak kolay değilmiş lan. Benim çok yani böyle zoruma gidiyor.
Sanki sanki düğün yapmak kolay dermiş derken ah ah.
sekiz milyar afanın içine girenlerim öyle ki. Lütfen lan nalet.
<laughs>
Ha.
Selam Gülnaz demiş. Ağzına güledim Gülnaz. Resul Avcı'dayım.
E ben onun ağzına gül diyeyim elli kere.
Sevgiler saygılar. Evet Arzu günaydın demiş.
Heye.
Eyvallah. Fatih Gülsoy Gülnaz ablaya hiç sevmiyorum demiş.
Bunlar sana mı selam salamlıyorlar?
Fe, e, Fethi evet.
Sever.
Ee, ondan sonra Sümey, Süleyman Yıldız Osmaniye'den selam. Aleykümselam.
Osmaniye neresi oluyor lan?
Enver Aşık Polat izliyormuş. Veli Avcı Antalya'dan e, selam demiş.
Mersin'e giderken içinde geçmiyor mu şurada?
Yo.
Ee, İz, İzmir'den selam Fehri. Maymun yazmış Özkan Altay.
E kendileri de iyi maymun olur mu lan? Boyayı cirayı çalmasın, kırmızı tavuk olurlar.
<laughs>
Vallahi. O dodağı boyalı hanımlar cıvırlar var ya, afayı çalmasa aynı tam maymuna benzerler. Bizde Allah'a şükür boya yok, cila yok, biz bilmek.
Orijinal derler ona.
Enes'cim Enes'cim e, Gülnaz Hanım şey takmıyor.
Orijinal.
E, maske.
Gülnaz Hanım, lütfen maskenizi takın. Sizin gibi fenomen bir kadının örnek olması gerekiyor.
Tabii, <laughs> tabii.
He takamıyorum vallahi, biraz hoş gör.
Tebrik et, tebrik ediyorum sizi.
Lütfen maskenizi takın Gülnaz Hanım.
Tamam sen geç de ben takanlarım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hayırlı.
Hadi bay bay hayatım.
Ya fıslayla diyelim, fıslayla.
Ben illa <laughs> illa Gülnaz'a taktıracağız bu maskeyi.
Fısladım.
İlla.
Lan ben, ben takamıyorum daima makyaj lafı edenleme ha, yeter.
Ya e, Karakeçili e, Gülnaz'a ne demiş?
Öf nefesimi kesiyor ama.
İbrahim Karakeçi Gülnaz'a demiş ki Allah onu bildiği gibi yapsın. Tam bir virüs.
Allah onun kepeğini kes afa. Kim bana öyle diyorsa.
Acıkmış gibi Gülnaz Hanım demiş. Enver Aşkın Polat'tayım.
Allah bildiği gibi yapsın demiş.
Vallahi
Daha kötü bir şey mi bu?
Vallahi bilmiyorum dayı, buradayız.
ben sabahım.
Mehmet abiye de selam olsun.
Ben sabahın kahvaltı edemem.
Evet, kolay gelsin Sedat demiş Mehmet Demir abim. Mehmet abi sağ olasın.
Nereye arkada kim var da el sallıyor maymun?
<laughs> Buradan yazıyorlar, ben oradan okuyorum. Ee, ondan sonra İbrahim abi.
Allah razı olsun.
İbrahim abimizi de gösterelim.
Yaz deftere.
İbrahim abim.
Gülnaz sen Mersin'e gittin bu hafta, hayırdır gene?
Evet, evet abi, evet.
Çok karıştın ha.
Okuntu götürdüm dedim ya. Çorap gennettim ben dört tane.
Okuntun. İki defa mı okuntu dağıttın sen?
İki tane çorap genletmiş müdürüm.
Oraya götürmediydim. Dün gö o gün gittim geldim.
Paylaş.
Bizim okuntulara göre o zaman bizde.
Bir daha paylaş.
Sen size de çorap getireceğim.
Çorap.
Ama Sedat'a ben Sedat'ta bak büyük şey istiyorum.
Ne?
Ne istiyorsun? Buyur. Ha. Ne istiyorsun söyle lan.
Bu ne?
O ne? Bu ne? <laughs> Sensin o.
Vallahi sen benden iyi biliyorsun Sedat.
<laughs> Sensin o.
Ha? Cumhuriyet gennetmesen afama hiç genneme ondan iyi. O duluğuna fıslarım o zaman ben senin.
Değerli. <laughs> Şimdi biz televizyon açacak ya.
Heye. Bari o zaman bir cıvırın eline bir afa takanla.
Biz tamam takanlayıcı da takanlarım, sen merak etme.
He.
Şimdi biz televizyon Lan vallahi takıcı.
Vallahi takıcın Sedat kardeşim değil misin maymun?
Allah Allah. Tak.
Trabzon, Trabzon burması da Trabzon.
He? Yok ben burmada gözüm yok Allah'a şükür.
Maraş.
Adana burması da.
Bak hele.
Ha?
Bak hele zaten e, şimdi biz televizyon açacağız ya.
Ha? He?
E, senin yekenin artık bol olur.
Abo.
Bak.
Tabi. Gelip gitmeyeceğim oraya.
Böyle sürülmem dedikleri.
E, sevgili izleyiciler, İsrail'de gündem televizyonunu açıyoruz.
İtler.
Allah kısmet ederse.
Maga, magazin programını Gülnaz
Evet, magazin neydi müdürüm?
Sabah, sabahları magazin programını sen yap
Neyi?
<laughs>
televizyonda.
Bak.
Vallahi güzel yaparsın.
İsrail'de gündem
Yo ben ben
Sedat.
programında magazin programını Gülnaz Hanım'a verdik.
Evet.
iyi yaparım ne olacak?
Sedat şey paparazziler takılıyor ya.
Yapar tabii.
Sedat'ı şurada gördüm.
Yaparım.
<laughs>
Nerede gördüm Sedat'ı? Fısta gördüm Sedat'ı.
Sedat bugün Bitlis'e gitti.
Ee,
Neden gitti?
Evet değerli izleyenler.
kilise ne zaman gittin lan?
Bitlis'ten Kilis değil be.
<laughs>
Aman da bir tize gelmiyor lan bu maymun.
Cıvır orada tamam.
Değerli izleyenler.
Heye heye.
Sevgili izleyenler, İslahiye'de gündem grubumuza da katılmanızı da niye yazsın var bak.
Ne bulmuş bu? Sedat gün böyle yasın mı var la senin? Vallahi yas, yastığa gibisin ha aynı ha.
Ha maşallah de. Gülnaz, Gülnaz maşallah de.
Cıvırın yasını mı tutamıyorsun ne diyorsun?
<laughs> Ya maymun sensin.
Ayıp sana maymun. Heye maymuna bin de şeye git.
Hele e, e, biraz okuyak mı?
Babamız geldi.
Kötü bir şey istem istiyor demiş Muammer. E, değer, değerli izleyenler,
Ne istiyorsun?
Kolay gelsin.
sağ ol dayıcım. Teşekkür ederim. Bir el salla.
Dayımız İslahiye'nin şeyi gülü.
<laughs> Çarşının ortasında olunca gelen geçen sağ olsunlar.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hepsi selam veriyorlar. Ellerinden öperim dayıcım. Çok sağ olun.
E ne diyor çarşının içinde göbek mi atan yok Sedat?
Gözlerinden öperim. Sağ ol.
Belçika'dan selam demiş Ayşe. E, hediye, e, hediye ne demiş? Günaydın Gülnaz'a selam yok demiş. Süleyman ne demiş?
Lan ben günaydın mı kalmış? Saat on ikiye gelmiş lan.
Bunlar bunlar tembeller tembeller.
Bunlar yatıyor çöp tenekeleri.
Ramazan Akkor selam Gülnaz yeken var mı
Tünaydın diyeyim tünaydın.
Günaydın.
demiş.
Tünaydın.
Niye yani Gülnaz insan değil mi, ona selam yok?
Coşkun. Yok yo, ona yok.
He bana selam salamlamıyorlar. Mahmud emmi daima buna selam salıyorlar.
He.
Bu, bunu kimse sevmiyor.
Vallahi ya.
Vallahi.
Yok ya, biz seviyor ya İslahiye'nin
<laughs>
He?
gülü ya.
Allah senden razı olsun Mehmet emmi.
Vallahi bu, bu dikene benziyor Mahmut emmi.
He.
İslahiye'nin çiçeği çiçeği gülü.
Merhaba.
Ya.
Ne diyor babam, kime öbürüne kazık çakan diyor.
<laughs>
Heye.
Sana şimdi ben kayfe, kayfe ısmarlayacağım, kayfe.
E söyle de içecek.
Ee, İsmail İbo abi söylemiş ya. Dayıcım buyur kahvemizi iç.
Allah iyi onun boyu devrilmeye.
Teşekkür ederim. Sağ ol Sedat, sağ ol.
Heye.
Evet, Celil Yunus Özcan gerez cıvırmış demiş bak.
Biraz okusana la sen.
Sende kahve içecek ağız mı var?
Kime?
Gerez cıvır diyor sana.
Aman ben öyle demesin. Babam ne gelecek olacağım ben.
Sedat Bey, siz bu kadarlığını yaptınız yani.
Efendim. Nasıl?
Gülnaz Hanım'ı bayağı meşhur ettik.
Meşhur ettik.
Bre ben
<laughs>
Bir de bir de Arap bir de arabesk patlatsa yani iyi bir sanatçı
seni adam ettim maymun, sen beni ne meşhur edeceksin?
Eee so- soralım, soralım dayı.
olur.
Ne patladı?
Bir de arabesk söylese diyor.
İyi, arabesk kim, ben kim?
<laughs> Niye?
Ha, bu kağıtı da diyorum kırkından azar lan. Arabeski ne yapar?
<laughs> Dayıcım uzun hava olmaz mı?
Heye.
Olur, barak dolar.
Varak da olur, hadi bakalım.
Yok babam, ben barak da bilmem, kısadan da bilmem, uzundan da bilmem, anlamam.
Osmaniye'den selam Ali Evirgen, aleykümselam. Deniz Yılmaz ablaların kralı demiş. Abi bir tane çıktı sana.
Allah razı olsun sende baba.
Krala güleyim, hele krala bak.
Ha, gördün mü?
Allah işin gücün rast gelsin Rabbim.
<laughs>
Kraliçe, kral değil, kraliçe.
E, gene beni beğenmiş öyle söylemiş ya sen ona.
<laughs> Ya bu da bu büyük bir mucize değil mi?
Hı hı. Muzlu olabilir.
Değerli izleyiciler, canlı yayına konuk olarak katılmak istiyorsanız bize istek yollayabilirsiniz.
Hı hı.
Yal, yalnız Gülnaz ablamız sana emanet.
Allah razı olsun. Emanetin Allah'tan.
Sana emanet, kıymetini iyi bileceksin.
Emanetin Allah'tan dayıcım, sen kaygısız ol.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Çok sağ olasın.
Biliyor mu acep bu? Mahmut emmi.
Kim?
Bu.
Bilmiyor mu?
Bilir ya.
Ne yapıyorsun babam bana?
Ne mi yapıyor?
Başımda bitimi mi temizliyorsun? Ne diyorsun?
Ay öte git kız. <laughs> Bitti mi senin koronalı?
Ben Allah etmesin. İyi ben o bildiğin o gilmanı korkuklarda değilim oğlum.
Ya başında bitleri mi temizliyordun? <laughs> Neyler neyse.
He. Ha, o bildiğin gilmanı korkuklarda değilim ben. Ha.
Tertemiz pırlanta gibi kadın ya.
Vallahi benim şu kılığım kötü ama her insanın evinde gidip de çay içmem, yemek yemem.
O o kadar, o kadar.
O kadar yani.
Ee, vallahi doğru söylüyorsun.
Ha. Biz aptallık diye hiçbir şey bilmiyor mu, görmüyor mu?
İşini bilmeyen aptal, işini bilmeyen aptal,
Hayır, aptal değilsin.
Ee,
işini bilmeyen aptal.
Aptal değilsin. Sedat'ın dediği gibi işini bilmeyen aptal.
ha.
Evet, e, değerli izleyenler, şimdi e, canlı yayını bitiriyoruz. Ondan sonra siz mesaj yazıyorsunuz. Biz mesajları okuyamıyoruz. Yani yorumları.
E biraz okusana Sedat.
Dur ki sonra sonra <laughs> sonra küsüyorsunuz.
Elinle hareket ediyorsun daima cıvır gibi maymun. He?
Hani e, canlı yayın bittikten sonra zaten müdahale etme şansımız yok.
Ah, sayın berbercimiz geçiyor.
O cıvırları okuma da yok.
Merhaba.
<laughs>
Aman.
Bundan sonraki canlı yayınları inşallah Allah kısmet ederse yazıhanemizde yapacağız.
Yazıhane nerede lan, ben anlamadım.
Anamın yanında az önce söylemedim mi?
Vallahi
<laughs>
Günaydın.
kellen gider ananın yanına.
Ökeş abi günaydın. Hemen bir el salla abi.
Günaydın.
El salla abi.
Günaydın Ökkeş Bey.
İslahiye'nin en büyük kokoreççisi.
Merhaba.
Evet.
Valla.
Ee, Paşa Baba Kokoreç. Herkesi bekleriz. Bu arada reklamımızı yok.
Beklersin. Re
Ne
Gülnaz sen ne yapıyorsun?
reklam bedava.
zaman kokiret dükkanı açtın lan?
Ne dükkanı?
Ne, ne dükkanı?
<laughs>
<laughs> Ne dükkan?
Kokiret mi ne diyorsun?
Ne?
Kokiret mi ne diyorsun sen?
Kokoreç.
Kokare.
Ne satıyorsun yani?
Kokoreç. Söyle bakalım.
Ama ne tamam kırılma.
Söyle.
Nereye açtın abi? Söyle, reklamın güzel olsun.
Var zaten.
İkinci noterin yanı.
Evet.
Nereye?
İkinci Simes kavşağı var ya, ikinci noterin yanı.
He? O orada nerede buldun lan sen o
Abi şimdi bedava reklam
Buldum
dükkanı maymun?
yaptık.
işte.
Bedava reklam yaptık.
Ama
Söyle bakalım. E, bedava reklam yaptık bu arada.
<laughs>
Bu akşam bu akşam e, Gülnaz yanına gelsin, bir kişilik kokoreç ısmarlar.
<laughs> Gelsin ona midye yedir. Midye biliyor musun?
yok ama bak git adam ayakları yemez.
Aa böyle limonu sıkıyorum var ya,
Oy git adam.
Ya arkadaş sen de bağırsak yedireceksin.
çok tatlı oluyor.
Yok efendim.
Ha?
Kokoreç ne biliyor musun?
Bağırsağın ama dolması güzel olur.
He mumbar
Şırdan dolması.
Heye valla.
işte o. Şırdan da var.
Anlat bakalım nasıl?
Siz eskiden yerdiniz ya.
Olsa yerdik lan.
Bu onu yapıyor Gülnaz,
Biz çok
He
yanına gitme.
yerdik valla.
sabah kahvaltı. Şimdi işte onlar öyle
Ama
He he.
geçmiyor.
bu adam bağırsağın dönerini yapıyor.
Heye.
Şıldan,
Va.
Dönerini.
şıldan, şıldan yapıyor şıldan.
He.
Şırdan biliyor musun?
Broya olmaz mı?
Şırdan var ya, şırdan. Adana şırdan.
He he lan maymun anlayan mı?
Maymun sen bilmiyor musun?
He.
Gel ye işte.
He doluğuna fısladım anlamıyor mu biz?
Ya.
He he.
Maymun bekliyorum seni ha.
Tamam be gelirim.
Tamam.
Gelirim baba.
Hadi öptüm bay.
Hadi kimi
Hadi
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
öpüyorsun lan manyak?
görüşürüz.
<laughs>
Hadi kolay gelsin, başarılar.
Manyak kız.
Gül, Gülnaz kız öptüm diyor.
He. Yok lan deli misin oğlum?
Ay bana mı diyor, anama mı diyor, sana diyor işte ha, öptüm diyor.
Manyak. Adam dünya et benim oğlum ha, deli misin?
<laughs> Tamam da niye öyle diyor yani?
Belki elimizi öpmek ister.
<laughs>
Yok.
Gülnaz sen e, ne iş yaptığını biliyor musun?
Ne iş yapıyor?
Kokoreç, bağırsak var ya bağırsak.
Kokiret. He güzel olur, ne var?
Oğlum onun neresi güzel? Ben yıkamadan koyuyorlardır.
Bunlar mı?
Bunlar temiz.
<laughs> Ya ta,
Yok lan bunlar temiz değil misin? Bunun bir anası var tertemiz. Sen ne konuşuyorsun?
biliyorum benim komşularım komşularım diyorum belki ya belki yıkamadan koyuyorlardır onları.
E niye öyle yalan söylüyorsun millete? Şu döbüründen çıkar diyorsun ha.
<laughs>
Maymun. Belki senin dö döbürün kokanmıyor.
Gülnaz çok güzel. Gülnaz çok güzel şıldan dolması yapıyormuş abi.
Vallahi ben yaparım.
Neyden yaparsın? Şu Gülnaz'dan şıldan dolması tarifi alıyoruz, evet.
Ben yaparım.
Nasıl yapacağız?
Olsa altı tane doldururduk.
Ee, bir gün yapıcıydın, tamam.
Akşamdan mis gibi yerdik gelip.
Üç sene önce pazarda bir röportaj yaptığımda şıldan dolması yapacağım diye söz vermişti. Hala yapacak. Üç sene geçti.
Bu sarma dolmayı bile yapamaz. Şırdan nerede kalmış?
Yapamaz abi, yapamaz.
Kim ben?
E sen tabii ne zaman ne?
Bunda yapacak tip mi var?
Ta ben senin tipine fıstıyam Sedat.
Tüpüne giyleyen bunun. <laughs>
Ha, ha, biz niye arvat değil miyiz oğlum?
Sen normal
Nerede avrat? Avratlık kolay.
Düdük arvadı mıyız biz?
<laughs> Avratlık kolay olmuş.
Heye.
Samanlık seyran olmuş.
sen normal dolma sarmayı yapamam.
Ta cart ola.
Cartola'ya.
Heye carttan gözü çıka oğlum.
Aynur e, selam demiş.
Ha,
Dilan Kara selam. Hayrettin kokoreç yerine ardımı ye demiş.
Hayrettin. Ha, Hayrettin sen benim ardımı keyesin.
Ardımı ye demiş. <laughs>
Ar şey. Ne dedi o?
Hayrettin.
Gayrettin'in ağzına fıstıyorum ben.
<laughs> Evet.
Çok komik bir lan Gayrettin.
Sevgili izleyenler, sizleri çok seviyoruz. Gülnaz Mersin'den gelmişken e, birinci sorumuzun cevabını aldık. Varan iki ile tekrardan buluşacağız. Bir şey diyor musun Gülnaz Hanım?
Ne baran ikisi lan?
<laughs> Bir şey diyor mu? Kapatacağım.
Yok. Hepsine iyi akşam.
Bir el salla kapatalım.
Kahve şişi mi kahve?
Kahve içmeye bekliyor.
Hadi bakalım.